Herkese merhaba. Ben Ritmik Jimnastik Grup Milli Takım Kaptanı Duygu Doğan. Ankara Üniversitesi Spor Bilimleri Fakültesi Beden Eğitimi ve Spor Öğretmenliği 4. sınıf öğrencisiyim. Fakültemiz 1993 yılında Tandoğan Kampüsü'nde eğitim öğretime başlamıştır. 2012 yılında ise Gölbaşı Kampüsü'nde yeni ve modern tesislerine taşınmıştır. Fakültemizde Beden Eğitimi ve Spor Öğretmenliği bölümü, Antrenörlük bölümü ve Spor Yöneticiliği bölümü yer almaktadır. Okulumuz ilk günden beri akademik kadrosu ve fiziksel olanakları ile ülkemizin ihtiyaç duyduğu nitelikli ve birikimli mezunlar yetiştirmektedir. Her ne kadar lisans eğitimimin son senesi olsa da okulumla olan gönül bağım her zaman devam edecek. Bana kattığı vizyon ve misyon sayesinde iyi ki Ankara Üniversitesi'ni tercih etmişim diyorum. Bir milli sporcu olarak hocalarımın desteği sayesinde aktif spor hayatımı üniversite okurken de sürdürebildim. Okulumun desteğini hep arkamda hissettim. Takımımla birlikte Avrupa şampiyonu olduğumuzda üniversitemizi gururlandırdığım için çok mutluyum. Başarımıza giden bu süreçte beni sonsuz manevi katkılarıyla destekleyen Sayın Rektörüm Profesör Doktor Necdet Ünüvar, Sayın Dekanım Profesör Doktor Semiha Tuncel ve tüm bölüm hocalarıma ne kadar teşekkür etsem az. Pandemi sürecinde kampüsümüzden çok ayrı kaldık. Biz Ankara Üniversitesi öğrencileri olarak okulumuzu çok özledik. Yetenek sınavına girecek olan tüm aday öğrencilerimize başarılar diliyorum. Yakında görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.